Selamlar, uyku düzenimi bozdum ben yine. Şu an gözlerim patlak, nefes düzenim de bozuldu. Şey oluyorum böyle, vücudum uyku moduna geçti. O yüzden ilk ses kaydındaki gibi yine saçmalayabilirim biraz. E bunu hep diyorum ama gerçekten de saçmalıyorum. Hani o yüzden <laughs> diyorum. Konuşacak çok bir konum yok. Onu önceden diyeyim. Şey yapıyorum şu an. E, atmıştım zaten bir kısmını. E, hızlı animasyon, e, hızlı çizim olarak atmıştım zaten bir kısmını. Şey yapıyorum, bir animatik yapıyorum birisi için. Çok sevdiğim biri için. <laughs> Onu onun üzerinden uğraşıyorum şu an. Hala da uğraşıyorum, hatta ara verdim birazcık. Çünkü elim artık şey olacak, böyle kopacak. Bir buçuk dakikalık ve bir diğeri de bir dakika yirmi saniyeydi galiba, evet. Bir dakika yirmi saniyelik şeyi bir günde bitirmeye çalıştığım için <laughs> öyle bir hata yaptım. Animasyonla uğraşanlar biliyordur. Ki benimki tam bir animasyon da değil, animatik, hani ben animatik diyorum. İşte onları bitireceğim derken benim koluma kramp girdi şimdi. <laughs> Ya, konuşmanın sonu bu. Çok çizdiğim için koluma kramp girdi her zamanki gibi. Bugün ne hakkında konuşayım biliyor musunuz? Şeyler hakkında konuşayım. Ben bu Genshinciler hakkında konuşayım biraz. Şu an e, bayağı bir nefret kusacağım. Kişisel olarak algılamayın. Ki kusacağım nefret de bu arada böyle bok gibi oyun, bok gibi cast falan tarzı bir oyun değil. Onu arkadaşlarıma <laughs> diyorum. Burada demem. Daha böyle bana göre uygun olmayan nedenler sunacağım. Öncelikle Genshin'de sevmediğim şeylerden biri karakter tasarımlarının aşırı bir dağınıklık içeriyor olması. Bakın onlar detay değil. Ya o karakterin üstünde şurasında ip var, şurasında desen var. Sonra aynı noktanın arka kısmında farklı bir desen var. Kız karakterin götünü belli edelim ama götünde böyle otuz tane desen olsun falan. Bu bana göre tasarıma girmiyor. <laughs> Ya klasik bir anime kızı ya da anime erkeği tasarımı bu. Ki Genshin'dekiler daha da böyle, nasıl desem, aşırı şey böyle hem kalabalık hem dağınık. Dağınık olduğu şuradan anlaşılıyor. İpleri dizmişsin <laughs> tamam güzel. İp, sürekli ip kullanıyorsun. Onun kesin başka bir anlamı vardır bilmem ne Japon mitolojisinde, şu bu mitolojisinde falan da. Ben onlara bakmadan diyeceğim şu an. Yani bir yanlışım varsa da kusura bakmayın. Bunu da diyeyim şimdiden.
Oraya buraya ip koyuyorsun. Ne bileyim kıç kenarına ya da e, göğüs üstüne ya da toka gibi, toka olarak kafasına falan takıyorsun. Ama hiç düşündün mü bunlar toplu duruyor mu? Yani şöyle duruyor. Bir tane masa var, tamam mı? Masanın üstünde bir şey çizeceksin. Bir kompozisyon yaratman gerek. Sana dağınık bir kompozisyon yaratmanı istiyorlar. Aynen o hani. Ya topluluk içinde bir bozukluk. <laughs> Öyle bir tasarımları var. Ki benim bu Genshin nefretim yoktu normalde. Neden yoktu biliyor musunuz? <laughs> Çünkü hani umurumda değildi. <laughs> YouTube bana bunun reklamını inadına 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 sunduğu için artık dedim tamam sen istiyorsun. Sen beni çekmedin, sen beni daha da iteledin. Bravo sana, büyük bir başarı. Şimdi hiç düşündün mü bu kız ileride gidecek senin hakkında böyle laf atacak, böyle on dakikaya yakın bir konuşma yapacak sadece o oyundan nefret ettiği için ve bunun nedeni de tamamen sensin. Hem YouTube demeyeceğini düşünmedim mi hiç hani? Neyse, tasarım kısmı böyleydi. İsim kısmına geçelim. Çok fazla X <laughs> kullanılıyor. Ya Xinyan, Xiao, Xinyan, Xian, Xian diye okunuyordur herhalde. Xiao, Bao, Dao falan. İsimler bile çok şey yani. Nasıl desem? Ya bir tane Kore, Twitter'da bir tane Koreli çizere bir konu ver, tamam mı? Şu şu mitolojiden şöyle bir karakter yaratacaksın. Herhangi bir Koreli tasarımcı. Tamam mı? Herhangi bir otuz takipçili falan da olur. Onun yapacağı tasarımın tıpatıp aynısı tasarımlara sahip oyun. Hikayesini zaten hikayesini bilmiyorum ama artı olarak stili çok kötü. Mesela stili şöyle kötü. Ben çizimlerde şey olayını sevmem. Karakter şimdi yapılı durur ya, hani yapılıdır böyle, kaslıdır böyle, maçodur falandır. Ama yüzü şey böyle üç yaşındaki bebek yüzü. Çok iyi bilirsiniz o stilleri. Koreliler falan kullanıyor çoğunlukla yani benim gördüğüm kadarıyla en azından. O tarz şeylerden nefret ederim ben, tamam mı şimdi? <laughs> Genshin'de de karakterlerin yüzü artık bebek yüzü olmaktan çıkmış. Hani tatlı hayvan fotoğrafları diye böyle gözleri pörtlemiş hayvanları gösterirler ya bazen, ona dönmüş olay <laughs> birazcık. Zongil diye bir adam var. Zıtgil Zongil. Arkadaşlarımdan biri aşırı simpi. <laughs> Galiba. Yanlış olmasın şimdi. Ha, bir tane daha var, o da simpi, evet. Ona bakıyorum mesela. Adam bin yaşlarında mıymış neymiş herhalde. Bin yaşında Tamam bak, tanrı olduğu için yüzü genç olabilir. Orayı, oraya tamamen okeyim. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama hiç böyle aynı yüz sendromu denilen şeyi duydum mu acaba bu Genshin tasarımcıları? Aynı yüz sendromu şudur. Sen bir karakteri çizersin. Bir karakter değil daha doğrusu, daha doğrusu üç dört tane karakter çizersin. Ama yüzleri birbirine tıpatıp benzer ama elinde olmaz bu. Buna aynı yüz sendromu deni- deniliyor. Ve Genshin'de de çoğunlukla <laughs> olan şey yani karakterlerin kıyafetlerini çıkar böyle kıyafetlerini çıkar böyle saçlarını aç. Hatta belki saçının boyasını falan da atabilirsin. Belki daha da böyle kamufle edebilmek için. Hani birbirlerini tıpatıp aynısı oluyorlar. Oyun için oyunda bir şeyleri var biliyorum. Ya hepsi için ayrı bir şey yapamazlar. Onun da farkındayım. Ama şimdi bu Zongil denilen adam bin yaşında bir tanrı. Peki, pekala çok iyi. Ama yüzü şeyle aynı. Bir tane male wife vardı. <laughs> Oyunda bir tane male wife vardı. Onunla aynı mesela. Aynı yüzü. Sadece şey böyle. Rümel mi ne boya çekmemiş gözüne. Aynı yüze sahipler. Ve ben bu Genshin'den nefret etme nedenim de insanların çok konuşması. Evet. Çok şu oyunu Allah'ına peygamberine. Bak ben Allah'a inanmıyorum. Bak adını ağzıma aldım. Bakın. Lütfen. Cidden bıktım. <laughs> Başka konunuz mu yok? Kendimi şey gibi hissediyorum ya. Okulda ders görüyormuş gibi hissediyorum. Hani okulda da böyleyim. Anlatma artık şunu anlatma. İstemiyorum. Ben sonra çalışacaksam çalışırım. Öğrenmek istemiyorum şu an falan diyorum okulda. Aynısını geliyorum. Sizin suratınıza da bakıyorum, tamam mı? Siz bana orada anlatıyorsunuz. Ay Shinyan, ay Yae Miko, ay Sheiko Miko, Diko Diko, TikTok, TikTok falan diyorsunuz. Ben orada şeyi düşünüyorum. Acaba ben bunu ne zaman öldürsem? Böyle onu düşünüyorum hani ben. Bu arada uyarı, hayır gerçekten öldürmeyi düşünmüyorum. Bunu alttan geçeyim. Şaka, abartı. Yani ben senin seksen ya da sekiz yüz tane wish çıkartıp hala istediğin karakteri kazanamamanı ne yapabilirim? Hani böyle ne yapayım deyip bitireyim mi konuşmayı? Sonra da toksik olan ben olurum tabii. Ne yapayım derim, hani ne işime yarayacak bu derim. Böyle şey sonra benimle konuşmazsın. Konuşmazlar tabii.
Hayır bak gerçekten anlamıyorum. Tasarımlar cidden basit bak, cidden basit. Dediğim gibi bir Koreli çizere verirsen o da aynısını yapar. Mesela Shinyan. Shinyan diye okunuyordur büyük ihtimal, yine diyorum. Hiç böyle hiçbir fikrim yok. Düzeltirsiniz nasıl okunuyor falan diye. Ben o seriden sadece bir Shinyan'ı sevdim. Başka birini de sevmedim. Shinyan da zaten gitarlı bir badass kadın karakter çizdi yine bir Koreli çizere. Atıp bir böyle tıpatıp aynısını tasarlar sana, hani öyle bir, bir tasarımı var. Hem nefret etme nedenlerimden biri de şu Gacha Logic dedikleri bok. <laughs> Daha önce ne dedim? sekiz yüz tane wish açmış ki orada Pir-, Primogem mi onu kazanmak böyle Türkiye'de dolar kazanmak kadar bir şey hani. <laughs> Elin arkadaş. Hem kazanmasını zorlaştırıyorsun. Hem wish sistemi de böyle Türkiye, ya oyun kısaca, Gacha Logic kısaca şu, Türkiye ekonomisi gibi. Böyle aşırı zor kazanıyorsun, aşırı zor kar ediyorsun. Sonra istediğin de çıkmıyor. Çıkarabilmen için diyor ki senin bunu hayatsız gibi oynaman gerek. Yani adminleri toplanmış böyle. Oturmuşlar resmen suratınıza şey diyorlar, bakın anlamıyor musunuz? Suratınıza şunu diyorlar. Sen bu oyunu oynayacaksın, hayatsız gibi oynayacaksın. Çünkü sen bir hayatsızsın. Senin bir hayatının olduğunu düşünmüyoruz. Biz seni zavallı buluyoruz. Neden biliyor musun? Bak burada gel ödül bisküvini vereceğim. Bak burada bir tane anime erkeği ve anime kadını var. Bak bu bak ipleri var. Bak bak beş yıldızlı bak. Gel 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 gel. Gel kuçu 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 gel gel. Gel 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 gel. Pis, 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 pis falan diyorlar lan size. Bildiğin. Hani <laughs> başlasam bitmez. YouTube tamamen senin suçun. <laughs> Genshin'den nefret etme nedenim tamamen senin suçun. Birazcık yükseldim. Birazcık hopladım zıpladım ama uykum yok. Ne konuştuğumu da unuttum zaten. Ve titriyorum da zaten. Enerji patlaması yaşadım birden. Attack on Titan'a da gireyim mi? Hadi gireyim ona da. Attack on Titan'dan da nefret ediyorum. <laughs> Bıktım artık bak. Saçımı başımı yolacağım. Delirdim. Gerçekten delirdim. Bak. Kendimi daha ne kadar izole edeyim ben sizden? Attack on Titan fanları. Ben sizi kendimden daha ne kadar izole edeyim?
<laughs> Daha ne kadar izole edebilirim? Görmek istemiyorum. Eren'in umurumda değil. Mikasa'nın da umurumda değil. Geriye kalan böyle depresif görünümlü diğer karakterlerin de umurum dışı. Tamam mı? Umurum dışı. Hiç umurumda değil. Devler insanlarla savaşıyormuş. O da umurumda değil. Yok acıyı anlatıyormuş. O da umurumda değil. Hani ya da yok şu. Aslında toplum kötüymüş, toplum şumuş bumuş da yeni mi hani? Yeni mi fark ediyorsunuz hani? O da umurumda değil. Biz bilmiyoruz sanki toplum kötüymüş de değilmiş de böyle onu anlatıyormuş da lan bana ne? <laughs> Ben onu zaten yaşayan biriyim. Görmek istemiyorum. Çok atarlandım. <laughs> Bayağı titriyorum da şu an böyle. Tutmayın beni. <laughs> Gidip duvara yumruklayacağım. Sizin gibi böyle overacting yapan insanlar yüzünden birçok seri, seriden soğudum ben. Bu Attack on Titan'ın da birinci sezonu çok şeye benziyor böyle. Samanyolu T V'deki böyle üzücü yapmaya çalıştıkları sahneler yok muydu? Samanyolu muydu o? Hatırlamıyorum onu da. O malum müziğini bilirsiniz. O malum müziği koyarsanız böyle hiç sırıtmayacak gibi o tarz böyle abartı bir mutsuzluk, abartı bir depresiflik. Ya tamam bak, yazdığın seri aşırı depresif bir seri olabilir. Cidden böyle. Temel konusu bile aşırı depresiftir, tamam mı? Ama şöyle bir şey var. İzleyiciyi bunaltmaman gerek biraz. <laughs> Hani şöyle diyeyim, sürekli ya izliyorum tamam mı mesela? Ee, devlerden kaçıyorlar. Böyle yetkili abiler daha da önden gideceğim. Benim kocaman arabam var. Arabamı götüreceğiz. Sizi sevmiyorum. Babu babu babu. Misvak komikleri gibi ya böyle. Misvak'ın yazdığı bir komik gibi hani. Çizgi roman işte. <laughs> ya, ya da her ne bok deniyorsa karikatür, evet karikatür deniyordu. Hani kötü karakterler çok karikatürize. Ki onda do- kötü karakter falan var mı o kadar da bilmiyorum. Yine on beş dakikaya yaklaştı konuşma. Allah kahretsin ya. Ama derdimi anlatabilmişimdir umarım. <laughs> İşin özeti şu. Bu Attack on Titan'ı sonra daha detaylı konuşurum. Bakın, birisi bir seri hakkında ben bu seriyi sevmiyorum, ben bu seriden nefret ediyorum, seri bana hitap etmiyor diyorsa ne olur biri sizi böyle şey yap, bıçaklamış gibi tepki vermeyin, tamam mı?
Ne demek sevmezsin? Ne demek şöyle yaparsın? Shut the fuck up. Hani kapa çeneni. Nasıl sevmezsin? Nasıl sevmezsin? Sen ne, ne anlarsın? Şundan bundan ne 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 yani. Anca konuşmasını bilirsiniz zaten çoğunuz. Böyle anca. Sen bu seriyi nasıl sevmezsin? Bu seri çok iyi. Bak böyle bir tane çocuk var. Deve dönüşüyor. Ha, bu çocuğun hayatı çok berbat, tamam mı? Bir tane de simpi var, böyle simp bir karı var. O karı da dibinde dolaşıyor falan. O çok üzücü bir hayatları var. Çık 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 çık. Nasıl sevmezsin? Yani böyle şeye dönüyorsunuz biraz, hani nasıl sevmezsin diyerek. Dedikoducu kadınlar yok mudur? Dedikoducu babaanneler. Onlara dönüyorsunuz biraz. Bu Attack on Titan'ı bir dahakine <laughs> daha detaylı anlatacağım. Bu ses kaydında birazcık atarlandım ve sesim çok yükseldi. Ama şey oldu bu sefer bak. on beş dakikaya geldi, hatta on altı oluyor. İlk defa böyle duraksamadım cümlelerde ve hızlıca konuştum. Önceki videomda demişim ya, bu videolar niye bu kadar uzun oluyor diye. Aynı, <laughs> bunu diyen aynı kişi böyle iki saat şey böyle aklına cümle gel- gelmesini bekliyor falan böyle iki saat. Acaba niye videoların çok uzun Çağla hani? Bu da bir cevabım olsun. Şimdi videonun özetine gelecek olursak. Genshin'den nefret ediyorum, bana Genshin demeyin. Attack on Titan'dan nefret ediyorum, bana Attack on Titan demeyin. Ve şunu nasıl sevmezsin diyenler benim bokumu yiyin, tamam mı siz? <laughs> Sevmiyorum, sevmemeye de devam edeceğim. Hayır, izleyince de fikrim değişmeyecek. Ve hayır, çizgi, ama ne çizgi romanı, mangasını okuyunca da fikrim değişmeyecek. Ve hayır, ben ön yargılı falan değilim. Ve hayır, toksik de değilim. Belki toksiyim. O tartışılır, şüpheli. Kısaca benim izleyeceğim şeylere sen karışamazsın, tamam mı? Ve sen bir insanın izlediği şeyle birini ya şey yapamazsın. Biri senin istediğin şeyi izlemiyor ya da senin sevdiğin şeyi izlemiyor diye senin onun hakkında bir hitamda bulunman, hat-, hitamda bulunma hakkın yok. Tamam mı? Kafana kazı onu. Birazcık sinirli davrandım. <laughs> Ama cidden aşırı birikmiştim. Gerçekten birikmiştim. Eserin yani şey böyle Joker gibi, tam Joker oldum. Serilerin Joker'i oldum. Attack on Titan'ı görünce deşesim geliyor. O Attack on Titan karakterlerini. Ben Joker'e dönüştüm, tamam mı ben? Joker yarattınız bir tane böyle. Hani. Neyse, şimdi sakinleşelim. Bir papatya çayı. Yanında da birkaç tane kurabiye yiyerek sakinleşelim. Nefes alıp nefes verelim. Nefes terapisine gidelim. Paramızı kaptıralım biraz. <laughs> Tamam mı?
Ben şimdi gidiyorum. Animatiğe devam edeceğim. Bu sefer çay içmiyorum. Belki içerim şimdi aklıma gelmişken. Kendinize iyi bakın. Sizi birazcık dövmüş gibi olduysam da kusura bakmayın. <laughs> Ama bu ses kayıtlarının amacı o. Ya içimdeki o şeyi böyle yangını, içimdeki o böyle bağrışmaları birazcık yansıtmak. Yani beni şey olarak tanımanızı istemiyorum açıkçası. Şöyle, aa bu kesin şunu bunu sever, bu kesin şöyle böyledir, tırnak içinde değilim falan çıkarım. Böyle hayali kırıklığına uğratmayayım sizi. O yüzden kendimden tiksindirme bomba, bombardımanına başlıyorum, <laughs> tamam mı? Tüm devlet sırlarımı dökeceğim buraya. Her şeyimi dökeceğim. Kalmak isteyen kalır, kalmak istemeyen kalmaz. Yani yanlış tanınmak istemiyorum. Ha? Böyle bir on beş dakika nefret kustuktan sonra, bir de bu konuşmadan sonra, görüşürüz dedikten sonra, kapatmadıktan sonra şimdi gerçekten gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Bakın yani. Görüşürüz.